Merhaba arkadaşlar. Bugün e, çok güzel bir oyun set tanıtacağım. Bu oyun set e, LETS oyun hamuru, e, kalıplı oyun hamuru seti yazıyor. E, hadi hemen kutusunu bir inceleyelim ve sonra bakalım içinden neler çıkacak. Evet arkadaşlar, ilk önce burada dört renk yazıyor. Burada kalıplı oyun hamuru seti yazıyor ve dört renk colors yazıyor, yani renk. on iki parça diyor, yani P C S de parça demek, kısaltış, kısaltılışı diye biliyorum ama. Burada yine İngilizce bir şeyler yazıyor. Burada LETS yazıyor. Yani e, bizim oyun hamurumuzun markası LETS. Ben Play-Doh'da kullanıyorum ama e, Let's'te benim e, olmadı, yani benim oyun hamurlarımın renkleri olmadığı renkler vardı. O yüzden ben de LETS aldım ve de e, e, on iki parça dediğine göre on iki tane parçamız var. Burada yan tarafında kalıplı oyun hamuru seti diyor. LETS oyun hamurları bağımsız laboratuvarlar tarafından sağlık testleri e, testlerinden geçirilmiştir diyor. Yine on iki parça diyor. E, burada kullanımı, temizlemesi, temizlenmesi e, yazıyor ve burada da e, şeyi yazıyor. E, yine İngilizce şeyi yazıyor. Burada bakalım kullanımı oyun hamuru yapısı gereği açıkta e, bırakıldığında takdirde ortamın ısı ve nem oranına bağlı olarak üç dört saat sonra kuruma eğilimi gösterebilir. Bunun için oynadıktan sonra kapalı bir şekilde muhafaza ediniz. Yani arkadaşlar ağzı açık kalınca üç dört saat sonra kuruyor. Ben böyle anladım. LETS yine kalıplı oyun hamuru seti diyor. Ee, hadi hemen başlayalım Ee, açmaya. Ve bu arada az önce kamera düş düşecekti ama tuttum. Şimdi buradan açmaya çalışacağım ben. İnşallah bantlanmamıştır. Şöyle bakıyorum. Hayır, bantlanmamış. Gerçekten çok e, bantlanmaması için çok teşekkür ederim. Evet, şuradan şöyle açacağım. Açabilirsem. Oh, açtım. Evet arkadaşlar, işte şu şekilde açtım. Şimdi buradan kırmızı bir oyun hamuru görüyorum. Bakalım. Çıkartıyorum. Evet, kırmızı oyun hamurumuz. Burada LETS kırmızı yazıyor. Yani red. Red e, kırmızının ilgin, e, il, İngilizce yazalım. Bu böyle bir kırmızımız var. Burada böyle mantar resmi var. Biri büyük, biri de küçük. Bunu kenara alalım. Burada da bazı dört tane eski Play-Doh oyun hamurlarımız var. Daha sonra şuradan mavi bir e, oyun hamurumuz var. Bunun üzerinde de koskocaman bir kelebek. Let's yazıyor yine mavi, blue e. Yani blue. Bu da mavi demek. Burada on iki tane parçamız var ama bunları ben bir kenara alalım. İlk önce şunlardan da yapacağım. Şu açabilirsem. Beyazı çıkartmaya çalışıyorum. Evet, ikisi birden çıkıyor sanırım. Şöyle çıkarmaya çalışıyorum. Ah, evet. Burada da beyaz bir e, oyun hamurumuz var. Burada white yazıyor, yani beyaz. Let's yazıyor. Burada bir çiçek deseni var. Üç tane, biri büyük, ikisi küçük. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu koyalım. Son parçamız, yani son oyun hamurumuz. Bu da e, yine Let's yazıyor. Sarı, yellow yazıyor yani. Burada böyle kelebek var. Şimdi kutusunu inceledik. Bunu şöyle e, bir kenara çekelim. E, şimdi arkadaşlar bu on iki parçayı bakalım. İçinde hangi kalıplar varmış. Ve sayacağım bakalım on iki tane mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, on tane var. Yani on iki yazıyor ama on tane varmış arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Yani neyse yani bir şey olmaz. E şimdi kalıplarda neler varmış onlara bakalım. Bir kalp var. Bir araba. Bir çam ağacı var. Şu şekilde çam ağacı. Bir tane arabamız. Bir tane daha arabamız var yani. Bir tane yıldız var. Bir tane kelebek var. Ee, siz bundan eğer alırsanız, ben bunu forumdan aldım. Eğer siz de bunu alırsanız e, anneleriniz kurabiye yaptığında bu şekilleri de kullanabilir. Böyle bir balık var. Ee, çok tatlı sarı bir ördek var.
Ee, bir tane daha çıktı çam ağacı. Ve son olarak bir ağaç. Evet. Bence çok güzel kalıplarımız çıktı. Şimdi bunları bir kenara alacağım. Oyun hamurlarımızı öne getirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da kanalımıza abone olmayı, like yapmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.